Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Şu an benim yerlerim böyle, bak taş duvar saldırmaya çalışmışlar. Kim saldırıyor? Yüzde altı mı? Oğlum sen hayırdır? Dur bir dakika bakayım. Bunun askerleri var. Hmm. Saldırırsam kötü olur. Askerler. Aa, arkadan saldırırım. Evet, arkadan saldırabilirim. Ama askerler bana saldırır. Hmm. üç yüz dört kupa. Benim kupam kaç? iki yüz otuz sekiz. Adam yüzde altı şey yaptı. Çünkü benim şeylerim de var burada. Devlerim var o yüzden. Ve taş duvar burada. Bu ne var? Yükselt bunları. Sonra şu sırayı seç. Heh, evet. Buraya getir. Şunu al buraya koy. Bak burada beton duvar var. Ben orayı beton yapmıştım. Buradan geçelim. Oğlum zıplama geri. <laughs> Bak bu ne biçim geçiyor. Ya oradan geçiyorsunuz. Geliyorlar buradan zıplıyor. Bu ne? Bir saat sonra klan oynuyorum. Ya ben klanda değilim ki. Bana ara. Türkiye. Hmm. Bu neymiş? Burada bayağı kişi var. Bu. Herkes açık. Ben klana falan katılmayacağım ya. Bir almam lazım. Ama belediye binasını yükseltmem lazım değil mi? Evet. Savunma. Şunu şuraya çekelim. Dur lan. Şunu yükselt. Şunu şuraya çekeyim. Hatta şuraya. Heh. Yetmiyor ki. O zaman bunu buraya alırım. Bunu bu tamam tamam oldu. Ama şunu şuraya çekmem lazım. Bunu da buraya çekmem lazım. Çünkü sığmaz. Heh. Tamam şimdi oraya okçu kulesi koyayım. Şunu da yükselteyim ya. Elmas yok. O yüzden on dört daha kadar kaldı. İkinci işçi ne yapıyor? Ne yapıyor? Uyuyor. Uyan. Uyan.
Şuraya ben koyacağım, o uyanacak. Uyan lan. Uyandı ne biçim geliyor. Uf. Uf, karizmaya bak. Kaplumbağa. Bir elmas mı? Ya ben bunu şey yaptım. Bunu inşaat ediyorum. Bunu da yükseltiyorum o yüzden. Kovalıyor bir de. Bak burada. Bak şurada. Bak burada. Oğlum adam inşaat etmeden saniye geçiyor ki böyle. Oha. Adam inşaat etmeden saniye geçiyor. Öyle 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 öyle. Böyle inşaat oluyor mu zaten? Helikopter oldu helikopter. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Tamam oldu. Ben de yükseltelim. Geri gel lan. <laughs> Koşa koşa gel. Vallahi bastım vallahi. Oğlum ben bunda ne alayım? altmış iki bin tane var zaten, ne alayım ben? Topla, toplayamıyorum. Ee, ha, bunları yükselteyim. Al. Hmm. Bak bu daha yüksek. Tamam ya. Zaten ihtiyacım F bu. Şimdi oha lan bu ne? Adam bayağı kötü bu arada. Hiçbir şey yok adamın. Fakir. Devler siz saldırın şöyle. Şuradan dört dev. Buradan dört dev. Bomba tuzak olabilir bu arada. Aa orada şey varmış. Okçu kadın varmış. Onu yıkmaya gidiyorlar şimdi. Geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Bunlar niye geliyor? Siz gelmeyin. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin. Siz gidin ha. Tamam. Uy. O para ganimeti. yüz yetmiş mi? O adam fakir diyorum ben zaten. Oğlum yüz yetmiş. Evet. Burada. Ama bu çok kolay kırılıyor ama üç kişi olurlarsa daha kolay. Belediye binasını yıkmaya gidiyorlar. Bunu da yıkın. Bunu da yıkın. Bunu da yıkın. Oğlum bir, bir tane o da eksi yedi mi veriyor? Ne? Yenilince eksi yedi verecek. Vay. on üç Ezer. Eser. Oğlum ikincisi Ezer ama. Eser değil.
Ezin, parçalayın devler. Oğlum şu adama yardım edin. Ahım. Şu adama yardım edin. Şu adama yardım edin. <laughs> Heh, tamam yardıma geliyorlar. Uf uf. Şuradan. Aa dokuz sekiz. Ne ora oğlum? Bana biri saldırdı. Bak tekrarını göstereyim. Ha, yok. Nerede? Ha, bak eksi ikiymiş. Bu da buna bak tekrarını göstereyim. Bu da on sekiz saat. Bak bu benim eski base'im. Eski. Eski base'im olmasaydı ben bunun içinden geçerdim. Şimdi kapısı falan e, şey devler taş duvar kırabilir. Oğlum baksana adam ne biçim. Cremaster Bobo. Ulan. Cremaster Bobo. Ben de sana saldıracağım. Cremaster Bobo. Hayır lan. Ziyaret edeyim ben şunu bir. Ziyaret et. Cremaster Bobo. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Çok kötü base bu arada. Şimdi ben sana dalmaz mıyım? He? Elime düştün lan karıştım el bobo. Ee? Ama birlik eğitmem lazım. Hiç birlik kalmamış. Eğit. Birlik eğit. Şu goblin çok güzel. Şu bak. Dur bir dakika. Bu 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 mükemmel combo abi. Yani bu duvarı patlatıyor. Demir duvarı da patlatıyor. Bu e, içeri giriyor. Ondan sonra da şey silahları yıkınca goblin gidiyor. Goblin tüm her şeyi yıkıyor. Yani mükemmel combo. Dev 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 dev. Hangisi daha mantıklı? Bu mu mantıklı? Bu mu mantıklı? Oğlum otuz otuz <coughs> elmasa ben bunu şey yapacağım bunu. seksen mi? Adamlar çünkü beş yer kaldı. Bunlar orada dursun, yedek dursun. Sıra mı doldu?
Hmm. Bak yeni geliyor adam. Hoş geldin. Niye mutsuzsun? <laughs> Neden bu kadar? Hop hop hop. Ha, bu dokuz dakika, bu sekiz dakika kalmış. Hop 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 hop. Oğlum niye hep kız var? Ha? Ha? Şapkaya bak. Ben nasıl savaşayım? Üç tane var. Üç tane var ama üç olacak. Doğrusuna da geldik. Ben o yüzden buraya girdim. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bunları güçlü yapıyoruz. Çünkü belediye binasını yükseltince şunlardan koyabileceğim. Ama koyamıyorum. Burada hava savunması var. Güçlü biri saldırırsa. Böyle artı benim şu köyüm kadar. Ortada olsaydı adamlar her taraftan saldırırdı. Ama ben böyle yaptım. Bir de arkada hiç savunma yok. Ee, şuradan saldırsa zaten devler var. Evet, devler de vurabilir bu arada. Tamam, güzel. Toplar önde koruyor. Şurada hava zaten. Baksana adamın menzili. Okey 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 vurar. Vurar vurur. Allah'ım. Şimdi. Oh my god. Bakın. Bakın. Belediye binasına bakın. Ne sönüyor. Şimdi de havai baskın hafta sonu. Ne? Ne? Ha bu. Yemek. Hmm, hmm. Lan. Yelken aç. Ben bir şey yapamıyorum. Sen ne yapıyorsun? Kovan başkan. Oğlum bu nasıl başkan?
Ben bu fare vadisi. Oha! Burada kesin bomba var, ben biliyorum. Ee, bir, iki. Siz bunu yıkarsınız. Üç, dört hatta. Siz de buradakileri sağlayın. Bir, iki, bir, iki. Uaa, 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 uaa. Hayır. Gitmeyin. Heh, onu yıkın. Arkadaşlar yanına gidiyorum. Uaa, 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 uaa. Öyle sesler çıkıyor şu an. Hayır, bomba var. İçeri gitmeyin. Tuzak da olabilir, uçabilirsiniz. Oğlum bu ne, adam full bomba koymuş. Lan. Adam full bomba koymuş. Çanlara bak. Aa. Lan oğlum bu ne, adam full bomba koymuş orada. Hayır, dev öldü. Hayır hayır. Hayvan gibi koymuş hayvan. O ne oğlum? Belediye binasına bak. Bu nasıl belediye binası? Triple kill olacak. Triple kill. Imagine. Bak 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 bak. Oba. on iki bin tane mi? Oğlum ora ora. Ora ora. Ora ora ora. Ee, bir tane daha savaş yapalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Bakalım. Oha bu ne lan? Çok karışık ortam. Şimdi önce vuranlara bakayım. İlk ha, altı tane de var. Ha? Şimdi şurada iki tane top var. Orada iki tane. Tamam, ben buraya iki tane yollayayım hatta. iki, üç, dört. İkisi halleder burayı. bir, iki. Siz halledersiniz burayı. Top çünkü küçük. Seviyesiz top. Tamam. Bunlar yardıma gelecek zaten. Arkadaşlar ben o maçı kazandım. Ama ben durdurmuşum yanlışlıkla. Hadi bay bay. Video bu kadar da daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenin. Bay bay.